Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. yüz seksen bin kilometrede bir bir dokuz Caddy aracımız var. Bu gördükleriniz debriyaj tozu. Bu temizlenmiş hali, kirli halini çekmeye yetişemedim. Ahmet Usta çok hızlı. Bu da balatanın hali. Biraz bundan bahsedelim. Ahmet Usta, bu nedir?
Balata abi.
Nasıl bir balatadır bu?
Baksana abi.
Yani debriyaj sıyırmış dediğimiz olay tam olarak bu şekilde oluyor, bu şekilde gerçekleşiyor.
Bunlar da şanzımanın içinden çıkanlar.
Bu şanzıman içinden çıkan değil mi?
Yani oraya birikmiş.
Ahmet Usta söktü, balata bu şekilde çıkıyor ve diyor, diyor ki usta sıyırmış ama yani sıyıran parçası yok. Şu kadarını bulabilmiş sadece. Şu dev kağıdın üzerindeki kadarını bulabilmiş. Debriyaj sıyırmış diyoruz yani, debriyaj sıyırdı kanka. Dediğimiz olay debriyaj sıyırdı bu şekilde oluyor. Debriyaj neden sıyırıyor? Ondan biraz bahsedelim mi? Ne Fırat?
Bahsedelim abi.
E, yenisini getir o zaman, biraz anlatalım. Şunu şuradan alalım ve debriyaj neden sıyırıyor kısmından biraz bahsedelim. Neden yanıyor? Bir yanma var, bir de sıyırma olayı var arkadaşlar. Genellikle yandıktan sonra aslında sıyırıyor. Şimdi debriyaj ne işe yarıyor? Öncelikle ondan bahsedelim. Debriyaj motordaki enerjiyi, gücü, hareketi kontrollü bir şekilde, stabil bir şekilde şanzımana aktarıp hangi viteste ise şanzımanda o hareketi işte tekerleklere aktarıyor. Debriyaj bu işe yarıyor. İşte onun için ayağımızı sert çektiğimiz zaman kontrolsüz bir kalkış oluyor ama ağır ağır çektiğimiz zaman ne yapıyoruz? Daha stabil bir kalkış sağlıyoruz. İşte tam olarak o vazifeyi yapan bu debriyaj. Biz debriyajı, ki zaten araç kullanıcıların çoğu bunu biliyordur. Debriyajın mantığı şu. Debriyaja bastığımız zaman volan ve baskının arasına sıkışan balata boşa çıkıyor. Boşa çıktığı zaman ne olmuş oluyor? Motorla şanzımanın arasındaki ilişkiyi kesmiş oluyoruz. Tam olarak kilit nokta burası. Fakat yani bu, bu da şu demek oluyor. Debriyaja bastığımız zaman demek ki ayırıyorsa tam basmadığımız zaman ne yapacak? Güçlü olarak basınç uygulayamayacak buraya. Güçlü olarak basınç uygulayamadığı zaman ne olacak? Bu balata başlayacak burada patinaj çekmeye. Baskıyı tutar mısın? Patinaj çekmeye başlayacak. Patinaj çektikçe de ne olacak? Sürtünmeden dolayı ısınacak. Isındıkça ne olacak? Şu görmüş olduğunuz materyal, malzeme yanacak. Yandığı zaman da ne olacak? Mukavemeti azalacak ve sıyırmaya müsait bir hale gelecek. Yandıkça aynı zamanda şu kalınlığı da bitiyor. Bu gördüğünüz yeni balatamız kalınlığı şu şekilde. Şöyle yarısını gösterelim şöyle.
Bu da sıyıran balata. Zaten çok bir şey göstermeye gerek yok, kalmamış. Balatanın bittiğini genellikle çoğumuz ustalar, kullanıcılar, hepimiz buna dahil şu aradaki çizgilerden belirliyoruz bir nevi. Bu çizgiler artık silindiyse şu balatada olduğu gibi o balata bitmiş olarak söylüyoruz. O şekilde algılıyoruz, o şekilde görüyoruz. Fakat balatanın sıyırması için bitmesine gerek var mı? Yok. Yeni balatada da ayağınızı debriyajda sürekli tutarsanız ve debriyaja da böyle bir tık bir baskı uyguluyorsanız ne yapacak? Sürekli kaçırma yapacak. Kaçırma yaptığı için buna yeni balata, sıfır araç dahi buna dahil. Yeni balata da dahil. Kaçırmadan dolayı ne yapacak? Aşırı o sürtünmeden, hani dedik ya işte ısınacak. Sürtünmeden dolayı işte ısınırken de aynı şekilde aşındırıyor. Ve aşındırdıkça ne yapıyor? Zayıflıyor, yanıyor. Yandığı zaman da yani on bindeki bir araç bile şu debriyaj balatasını sıyırabiliyor. Yani sıyırması için yanık olması aslında yeterli oluyor. Fakat şimdi şöyle bir şey de var. İşte genellikle böyle bir yerde batarız, çıkamayız ya da bir araç arızalanmıştır. Komşumuz, arkadaşımız bizden rica eder. Halatla o arabayı çekmeye çalışırız. Yarım debriyaj kaldırabilmek aracı kaldırabilmek için zorlarız ya da trafiktedir'iz. Sürekli dur kalk, dur kalk, dur kalk. Debriyajdan bir koku gelir. Yani ufak bir koku geldi diye debriyaj tam olarak yanmış anlamına da gelmez. Hafif tatlı yanmalarda da o kokuyu alabiliriz. O koku bir süre sonra kendisi kaybolup gidiyor zaten. Yani hafif tatlı bir koku aldıysak tamam bu debriyaj kullanılmaz hale geldi diyemeyiz. Fakat yani tamam sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz anlamına da gelmiyor. Ne kadar yandığına, ne kadar ısındığına bağlıdır. Bunu yaşamamak için, yani debriyajımızı kavurmamak, yakmamak için, yarın öbür gün sıyırmaması için yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken olay ayağımızı debriyajın üstünde sürekli tutmamak. Hareket ederken, kalkış yaparken, vitesleri değiştirirken debriyaja basıyoruz. Vitesimizi değiştirdik, ayağımızı stabil bir şekilde aldık, kenara koyduk. O şekilde debriyaj pedalının serbestte olması gerekiyor ki baskı balatamız uzun ömürlü olsun, balatamız yanmasın, daha uzun yıllar bize hizmet verebilsin. Bir de şöyle bir şey var mesela, araçlar var. Aracın kullanım teknik bilgilerine bakıyorsunuz. Diyor ki bu araç maksimum yedi yüz kilo taşır misal. Ama biz ne yapıyoruz? Bir buçuk ton yüklüyoruz. Vites değiştirirken olsun, kalkışta olsun kaldırmak o aracı zor oluyor. Kaldırmak zor olduğu için de yarım debriyaj yaparak kaldırmak durumunda kalıyoruz. Yarım debriyaj yapmadan kaldırmaya kalksak, yani daha seri bir şekilde ayağımızı debriyajdan çekmeye kalksak ne olacak? Aracın motoru istop edecek. Diyecek ki ya, kusura bakma arkadaş, ben bu kadar yükü sırtımda taşıyamam. Onun için istop edecek. Biz ne yapıyoruz? Tekrar çalıştırıyoruz. Yarım debriyaj, yarım debriyaj ve yine balatamız bu hale geliyor. Yani en büyük etkenlerden bir tanesi bu. En önemli etkenlerden bir tanesi de hiç yanmadan Hiç işte patinaj çektirmeden, yarım debriyaj yapmadan bu balata yine aşınabiliyor. Fakat bu uzun kilometreler gerektiren bir durum. Bu şekilde olduğu zaman da şöyle bir olay var. Balatamız inceliyor. İnceldiği için de bakın yanık değil. Sadece inceldi. İnceldiği zaman ne yapıyor? Buradaki sıkıştırılan alan daralıyor. Yani balata içeriye ince gelmeye başlıyor artık. O durumda da artık yavaş yavaş kaçırmaya başlıyor. Kaçırdığı için de yakıp aynı şekilde sıyırabiliyor. Ya da siz kaçırdığını anlıyorsunuz ve gidiyorsunuz ustanıza, diyorsunuz ki usta ben işte aracım bir dokuz dizel, bu araçtan bahsediyorum. Üçüncü viteste dip gaz yaptığım zaman iki bin beş yüz devirden sonra gaz böyle on diye boşa çıkıyor. Debriyaj kaçırıyor. Debriyajımızı değiştirelim diyorsunuz. Söküyor usta ve değiştiriyor. Ve yani bu tür sağlıklı balata bitmeleri iki yüzlerin, iki yüz elli bin, üç yüz binlerin civarında oluyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Yani baskı balata sıyırdı olayı tam olarak bu. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer anlatamadıysam yorumlar kısmında sorularınızı doğrultabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar, yetişebildiğim kadarına tabii ki cevap vereceğim. Bu arada Ahmet Usta temizliyor. Tek tek ilmek ilmek dokuyor şanzımanı. Tertemiz şu şekilde. Bu da diğer aracın şanzımanı. Şurada bir tane daha Yeti var. Bu şekilde göstereyim. Plakayı göstermeden. Onun şanzımanı. Bu kedinin şanzımanı. Bugün iki tane şanzıman söktük. Durum bundan ibaret. Yani işin finalinde şunu diyebilirim ki mümkün olduğunca yarım debriyaj yapmayalım. Vitesi kalkış yaptık, viteslerimizi değiştirdik. Artık hareket halinde devam ediyoruz. Üçüncü veya dördüncü vitesli aracımız, gidiyoruz. Ayağımızı alışkanlık haline getirelim, yan tarafa koyalım ki siz baskı uygulamıyorsanız dahi, yani çoğu durumda sizin ayağınızın debriyaj pedalının üzerinde olması yeterli oluyor. Çünkü niye? Hidrolik bir sistem. Yani siz bir kilo basıyorsanız o üç kilo olarak algılayarak ne yapıyor? Bu aradaki baskının basma gücünü zayıflatıyorsunuz, başlıyor kaçırmaya. Durum bundan ibaret. Umarım faydalı güzel bir bilgi olmuştur. Ahmet Usta sence?
Bence gayet yeterli abi.
Değil mi? Sence de yeterliyse o zaman ne yapalım?
Gereken detaylı bilgiyi verdik bence.
Yani verdiğimi düşünüyorum. Debriyajın kaçırma olayı standart dışı bir şey daha var. Aklıma geldi. Ondan da hazır aklıma gelmişken bahsedeyim. Bunu bu şekilde gördüğüm için aklıma geldi. Sıfır balata taktınız ve bir dokuz dizelde, misal vereyim. Hemen şurada yukarıda tandem pompası dediğimiz, yani fren sistemi ve motordaki vakum ihtiyacı olan bölgelerde kullanmak üzere eksi, yani basınç, eksi basınç, vakum üreten bir pompa var. O genelde yağ kaçırıyor. Oradan ne yapıyor? Şuradan aşağı iniyor. Oradan aşağı inince ne yapıyor? Baskı balataya geliyor. Sağlık durumu iyiyse dahi o baskı balata yağlandıysa arkadaşlar o da aynı şekilde kaçırmaya başlayacaktır. Yani debriyajı söktüğümüzde debriyajda herhangi bir yağlanma var mı yok mu? Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki herhangi bir yağlanma varsa bunun da önüne geçmemiz gerekiyor ki Baskı balatamız kısa zamanda çöp olmasın. Umarım faydalı güzel bilgiler olmuştur Fırat'cığım.
Kesinlikle.
Değil mi? Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir fikriniz varsa yorum yapmayı, kanala abone değilseniz eğer dilerseniz abone olmayı ihmal etmeyin ki bu gibi bilgileri biz paylaştıkça daha çok kitleye ulaşabilsin. Daha da temiz olacak. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.